Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni bir Osmanlıca metin okuma videosuyla birlikteyiz. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarında Ahmet Hüsrev Altınbaşak Üstadımızın kaleminden çıkmış olan eski Osmanlıca usul kitapçıklarının en sonunda neşredilen sigaranın sağlığa zararlarıyla ilgili bir metni inşallah okuyacağız. Evet, sigaranın insanlara yaptığı dehşetli hastalıklar. Sigaranın insanlara yaptığı dehşetli hastalıklar. Sigara ağızda diş etlerini çürütür. Dişlerin çürümesine ve dökülmesine sebep olur. Mütemadiyen, yani devamlı sürekli ağızda toplanan nikotini tükürükle beraber yutmakla mide ağrılarına sebep olur. Bağırsakları faali hizmetten alıkor. Bağırsaklarda hastalık vücuda getirir. Karın ağrıları vücuda gelir. İnsanın asabı yani sinirleri üzerinde fena tesir yapar. En çok romatizma hastalığını getirir. Bastonla dolaşmak zorunda kalır. Gırtlak kanseri yapar. Akciğer kanseri yapar. Karaciğer kanseri yapar. İnsanın genç yaşında ölmesine sebep olur. Kanın pıhtılaşmasına en büyük sebeptir. Kan pıhtılaşınca kalp durur. İnsan birden ölür. Kan damarlarını bozar. Beyin damarlarını çatlatır. Beyin kanamasıyla insanı öldürür. Hayatı müddetince akciğerde iltihap yapar. Mütemadiyen öksürür durur. Nefes darlığı getirir. otuz kırk yaşlarından sonra sigaranın vücuda getirdiği hastalıklar birdenbire kendini gösterir. Daha genç yaşında iken elem altında kalır. Mütemadiyen doktora gitmeye, ilaç kullanmaya mecbur olur. Velhasıl ihtiyar olmadan genç yaşında dünyasına veda eder. Şurada tarihte yazılmış yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş. yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş. Yani hat olarak yeni bir hat ama eski usul metinlerinde, kitapçıklarında geçen bir metin. Hattı yazan kim derseniz, hattı, bu hattı yazan da Ömer Demir abimiz. Allah razı olsun, Hattat Ömer Demir abimiz gayet güzel bir şekilde yazmış. Ellerine sağlık.